Gel la buraya.
Güneş doğuyor, güneş doğuyor. Sıkıntı yok.
Gel la buraya.
Sakin, real.
He ne oldu he? Ben de öldüm.
<laughs>
<laughs>
Hadi rengarenk olsun. Aha ne oldu? Vallahi oldu. Vallahi oldu. Vallahi oldu. Bu ne? Pezelle kim? Pezevenk geldi.
Kötü çocuk pezevenk.
Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. Neyse hadi yat.
Yatağım sana gitti. Yatağım sana gitti.
<laughs> Diyorum niye uyumuyor ya?
<laughs>
Ya oğlum düzgün müsün?
Yani uyumak istemiyorum. Bir tane anime karakteri var.
Ha.
Çekelim. Aa Mario. Mario Gomez.
Mario Gomez! Mario Gomez! Beşiktaş'ın golü! Beşiktaş üç iki önde.
Ödeme onayını verdim. Haydi bakalım. Haydi bin Salah. Muhammed Salah. Lütfen Salah.
Evet. Bir şey, bir şey çıkıp çıkmayacağını anlamıyorum. Bu ne ama konfetiler renkli. Normalde renkli miydi? Bir dakika. Kim bu? Walker. Kyle Walker. Kötüymüş lan bu.
Milyonlarca tüm Türkiye'nin izlediği montajların hepsini yapan adam buydu işte. Ee, ve yorumlara yazın bakalım siz kaç tane doğru bayrağı doğru bildiniz bayrakları. Başlıyoruz.
Başladım.
Haydi bakalım.
Hindistan.
Kardeşim süre dolarken söyle. Çocuklar.
Hadi rengarenk olsun. Aha ne oldu? Vallahi oldu. Vallahi oldu. Vallahi oldu. Kim geliyor? Kim geliyor? Ya etraf rengarenk olmadı. Pezelle kim ya? Rengarenk olsa da bazen gelmiyor. Bu ne? Pezelle kim? Pezevenk geldi.
Kötü çocuk pezevenk.
Gel la buraya.
Güneş doğuyor, güneş doğuyor. Sıkıntı yok.
Gel la buraya.
Sakin, real.
He ne oldu he? Gelin lan gelin gelin. He ne oldu? Patla patla. Patla. Ben de öldüm. <laughs>
Her neyse Ronaldo. Ronaldo'yu doksan çakarız abi ya. Şöyle. Ben Ronaldo buraya zımbalar. Oha kurtardı. Aa bunu yapmayacaktık. Challenge'ı unuttum ben. Ortaya vuracaktık sürekli. Sadece ortaya vuracağız bu arada. Sadece ortaya vurarak.
Ümidi zıp... Aha Marcelo var orada. Ümidi! Bruno Fernandes.
Mahrez oradan alsaydım var ya. Ma ma ma
Ma ma Muharrem.
Aa Enderman var, Enderman var, dur. Solda Enderman var.
Oyunu arayalım diyeceğim ama.
Aşağıdan bak, aşağıdan bak, gel gel, buradan bakınca gözüküyor. Elleri gözüküyor. Bu abi biri mi?
Bu abi biri mi?
Oha! Ha doğru. Ronaldo ölmüş ama Ronaldo devam edecek ya. Biz sol açığımız karşıda çıkıyor mu? Çıkma, hayır çıkma. Ezrik atacağız, çıkma. Allah belanı vermesin senin, çıktın ya. Videomuz yüklenirken bu arada ders falan çalışmamız gerekiyor. Okula gitmemiz gerekiyor. Okula gitmezsek ee, nanan yani. Annemiz var bu arada. Şu an annemizin evindeyiz. Sürekli bize şey yapıyor. İşte okulum oğlum dersine git diyor. Oğlum sen okuyacaksın lan diyor.
Sen okuyacaksın lan.
Casemiro. <laughs> Durdurduk arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Bence videoyu bitirelim. Daha şey bir dahaki videonun başında biz biz video arkasında bunu yapıp bitirelim. Sonra altmış dört stack elmas alalım.
<laughs> Video dışı katacağız arkadaşlar biz.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Forma şöyle. Gereksiz oda forması niye var bende ya? <laughs> Özledik be PES oynamayı be. Özledik be. Bir bakalım görevlerde ne var. Güzel bir görev varsa onu yapalım beraber. Ana sayfa, maç, ee, etkinlikler, Süper Lig ne alakalı? Oo Ronaldo çayı dolu. Oha bunlara ne oldu? Oha takıma bak. Ne? Barış Alper Yılmaz. Up.
Yok yok. Falan. Ha adam.
Fena hadi be. Uyu uyu. Uyuyunca her şey geçiyor. Soktuk ayağımdan aldık. Hazard'ın önüne doğru. Hazard. Faul var hocam, faul var. Faul ver artık, senin ananı tokatlayayım ben. İt. Versene faulümü.
Versene!
Ya patla ya patla kardeşim al. Aha elmas çıktı lan. <laughs> Oha şans. Ben nedense direkt kazınca ingot olarak geliyor diye hatırlıyorum.
Ingot.
Yani şey olarak, külçe olarak.
<laughs> Ingote.
Gota! Gota diye ağlardım.
Havertz. Mart Martinez. Mbappe'nin önünde. Mbappe çıktı.
Amına ay.
<laughs>
Küfür çıkacak ağzımdan en sonunda ya Rasim ya.
Yapma. Ya, ya.
Ferdi.
Ziraat Kupası aldı.
İşte daha erken bence. iki bin on iki falan diye hatırlıyorum ben. Aa attı.
Benim internetim gitti lan. Niye böyle bir şey oldu?
Hayır. Ya. Yes! Yes! <laughs> Kim lan bu?
Kim lan bu kız?
Ersin'e en turnuvadayım.
Atlı challenge yaptık. Kaleba. O kim oğlum? Yine bok gibi bir oyuncu geldi arkadaşlar. Standart oyuncu biletlerimizden kullanıyoruz arkadaşlar. Bu kim?
Bu ne?
Sen kimsin?
Beni bırak, sen kimsin?
Bu arada Galatasaray iki sıfır yeniliyor ya. Okan!
Okan! İzlemek istemiyorum.
Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein.
Neyse Ümit abinin totemini yapacağım şimdi. Canım istedim. Şu an Ümit abinin totemini dinliyoruz arkadaşlar.
O kocaman burnunla düğmeye basıp aç.
Bak, duyduğunuz gibi o koca burnunla bas demiş. Şimdi burnumla basıyorum arkadaşlar. Olmadı. Bastık mı? Bastık. Haydi bismillah. Ümit abinin totemi arkadaşlar. Biri geliyor mu? Biri geliyor mu? Gelmedi. Gelmedi arkadaşlar. Maalesef kimse gelmedi. Marusic geldi arkadaşlar. Yine berbat bir oyuncu.
Oynadı. Cristiano! Lan at artık.
Muslera!
Yav! Verdi. Valverde. Ronaldo! Hadi be Ronaldo. Kimmiş?
Hayır!
Lan Muslera!
Helal!
Gir ya. <laughs> Ya artık şunu ya. Neymar. Kimmiş? Açtı ortayı. Ronaldo! Lan artık ye şunu ya.
Muslera!
Oynadık Neymar. Neymar oynadı kimmiş? Kimmiş oynadı? Bernardo Silva. Bernardo Silva oynadık Valverde. O da oynadı Ronaldo'nun önüne. Ronaldo sen de vur Ronaldo. Sen de at Ronaldo. At artık Ronaldo vur şuna. Muslera Ronaldo'ya bilenmiş.
Bir tane daha gelir mi hocam gol? Ah be.
Orsoni.
Yapma yapma.
Orsoni. Son artık at artık.
Yapma alırız.
Ya ye.
Gördün mü kaleciyi? Abi bir de adama biz kötü dedik ha.
Ya girmiyor, girmiyor, girmiyor.
Girmiyor, girmiyor, girmiyor. Girmiyor.
Bu arada arka plan nasıl?
Neyse hadi yat.
Yatağım sana gitti. <laughs> Yatağım sana gitti.
<laughs> Diyorum niye uyumuyor ya?
Ya.
Ya oğlum ciddi misin?
Yani uyumak istemiyorum. Bir tane anime karakteri var.
Ha.